Herkese merhaba. Ee, bugün halka homomorfizmaları konusuna giriş yapıyoruz. Bu videomuzda halka homomorfizmalarının tanımını yapacağız. İzomorfizmasının, halka izomorfizmasının tanımını yapıp bir de örnek vereceğiz. Daha sonra ayrıyetten bu konuyla alakalı sadece e, örnekleri yaptığımız videoda koyacağız arkadaşlar. Koyacağım. Şu an e, giriş yapacağız. Öncelikle tanımla başlayalım. E, halka homomorfizmasında e, eğer normal grup homomorfizmasını öğrenebildiyseniz halka homomorfizmasında zaten zorluk çekmeyeceksiniz. E, çünkü tanım olarak çok benzer. Aynı şeyleri sadece e, iki tane kümem olduğu için iki defa yapmış oluyorum gibi bir şey oluyor. Şimdi şöyle diyelim. R ve S iki tane halka olsun. İki halka ve bu iki halkada üzerinde, yani R'den S'ye tanımlı, R tanım kümesi, S değer kümesi bir fonksiyon olsun F'de. Bir fonksiyon olsun. Şimdi eğer eğer şu iki tane aksiyomum her A, B, R'den aldığım her A, B elemanları için şu iki tane aksiyom tan e, gerçekleşirse biz bu F'ye e, halka homomorfizması diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar özellikle halka homomorfizması diye söylüyorum. Zaten başlıkta da yazıyor ama e, karıştırılmasın diye. Homomorfizma deyince iki tane homomorfizma var. Grup ve halka homomorfizması. O yüzden biz şu an halka homomorfizmasındayız. Önce grubu öğrenmiştik zaten. Şimdi F A artı B şöyle F A artı F B şeklinde ayrılabilirse ve aynı şekilde F A çarpı B F A çarpı F B şeklinde ayrılabilirse e, biz bu F yapısına, F fonksiyonuna e, homomorfizma diyeceğiz. Yalnız arkadaşlar grup homomorfizmalarında da söylediğim gibi şuna dikkat çekmek istiyorum. Bu artılar, çarpılar sabit değil, yani standart değil. Bu bizim halkamızın tanımlı olduğu, hani halka oluşturduğu işlemlere göre değişir. Burada mesela şu an söylememiş ama şunun gibi düşünüyoruz biz. Şurada R artı çarpı halkası, S de artı çarpıya göre halka oluyor. Birinci işlem artı, ikincisi çarpı. Yani bu ona göre bir tanım. Şimdi şurada dikkat etmemiz gereken, bakın halkanın R, birinci halkanın birinci kümes e, işlemini alıp ikinci işleme göre bu bununla alakalı. Bu da bu birinciyle alakalı. Bu da Birinci halkanın ikinci işlemini alıp ikinci halkanın ikinci işlemine götürmüş. İkisi de çarpı ama biri artı biri çarpı olabilir. Biri çarpı biri artı olabilir. İkisi de artı artı çarpı çarpı olabilir. Veya başka işlemler, özel olarak tanımlanmış işlemler olabilir. Buna dikkat edelim. Yani bu standart değil. Yani genelde ilk başta arkadaşlar böyle tanımı gördüğü için her e, halkada aynı işlemleri yapmaya çalışıyor. Yanlış. Buna dikkat çekmek isterim. E, eğer F her A B eleman R için şu aksiyonlar sağlanırsa bakın F'ye F'ye R'den S'ye bir halka homomorfizması denir. Halka homomorfizması denir. Şimdi arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Daha önce de söylediğim gibi. Bizim homomorfizma dediğimiz şey fonksiyon. Yani bu fonksiyona biz homomorfizma diyoruz. Biz R'ye ya da S'ye homomorfizma demiyoruz. Buna da dikkat edelim. E, homomorfizma diye belirttiğimiz şey şuradaki R'den S'ye olan fonksiyon. Şunlar sağlanırsa homomorfizma ismini alıyor. Şimdi homomorfizmadan bahsetmişken hemen sıcağı sıcağına izomorfizmadan da bahsedelim. Arkadaşlar izomorfizma aynı diğerinde olduğu gibi, yani halka e, grup homomorfizmasında olduğu gibi birebir ve örten homomorfizmaya, örten halka homomorfizmasına, yani bunun üstüne iki tane daha özellik geliyor homomorfizmasına. Yani buraya kadar mesela homomorfizmayı sağlattık. Üstüne birebir ve örtenli bu F fonksiyonu, yani artık F homomorfizması birebir ve örtense e, birebir ve örten halka homomorfizmasına ne denir? Halka izomorfizması denir. İzomorfizması denir. Mesela R ile S burada izomorfizma ise, yani F izomorfizma ise R ile S birbirine izomorf olur. E, bu durumda mesela şu yukarıdaki için konuşalım. Bu durumda R ile S birbirine izomorf halkalardır. Birbirine izomorf halkalardır. Halkalardır. Ve şu şekilde gösterilir. Mesela R eşittir üstüne bir tilde ile gösterilir arkadaşlar. Bizim için izomorfizma çok önemli bir yapı. Ee, bahsetmiştim daha önce. Çok güzel e, fayda sağlıyor. Ama şu an biz konumuz o değil. E, tanımını öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi e, halka homomorfizması ve halka izomorfizmasının tanımını yaptık arkadaşlar. Bundan sonra devam edeceğiz. Şunu da belirtmek istiyorum. Ee, daha önceki videomda da söylemiştim. Bundan sonraki videolarımızda e, videoları izlerken aynı zamanda alt, aşağıda açıklamalar kısmında e, Videonun bu anlattıklarıma ait bir P D F var. Yani ben anlatırken bunu takip edebilirsiniz P D F'ten veya daha sonra video dışında da P D F'i alıp çalışabilirsiniz. Bunun için arkadaşlar şimdi e, sıfır homomorfizması ya da sıfır homomorfizma diye bir tanım yapacağım. Arkasından da homomorfizmanın çekirdeğini tanımını yapacağım. Niye bunları bir arada veriyorum? Çünkü bunlar bir, e, arasında çok küçük bir fark olan tanımlar. Hani çok benziyor. Sadece çok ufak bir fark var ve birbirine karıştırılmaması gerekiyor. O yüzden ikisini bir arada veriyorum. Şimdi her A eleman R için F A eşittir sıfır S olarak tanımlı. Bakın olarak tanımlı. F R'den S'ye bir homomorfizma ise homomorfizma ise buna buna sıfır homomorfizma denir ya da sıfır homomorfizması denir arkadaşlar. Denir. Yani bu F'ye sıfır homomorfizma denir. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. R'den bütün elemanları aldığımda F'de işleme koyduğum zaman sonuç ikinci halkanın sıfırına gidiyor. sıfır S'ye gidiyor arkadaşlar. Yani birinci işleme göre birim elemandı bu. Bunu da halkaların ilk başında videolarda anlatmıştım. Eğer bunu atladıysanız lütfen orayı izleyin. Çünkü e, bunu öğren-, e, biliyorsanız, yani bilmiyorsanız şurada tam olarak anlayamazsınız. E, her elemanı aldığımda ikinci e, halkanın sıfırına gidiyorsa e, buna sıfır homomorfizma denir. Şimdi ben burada bir de çekirdek tanımı yapmak istiyorum. Halkanın çekirdeği. Şimdi e, çok benziyor gerçekten de. Şimdi F R'den S'ye bir homomorfizma olsun diyeyim. Homomorfizma olsun. Kısa yazıyorum artık. E, homomorfizma olsun. Şimdi çek F şöyle tanımlanıyor. Yani çekirdek F, F'nin çekirdeği. Şimdi R'den aldığım A elemanlarını A'da şey F'e koyacağım. F fonksiyonu artık F homomorfizmasına artık homomorfizma ve sonuç halkanın ikinci halkanın sıfırına gidecek. İşte biz böyle elemanların oluşturduğu bu kümeye kümeye ne denir? Kümesine halkanın sıfırı deriz. Pardon. Ee, evet, halkanın sıfırı deriz. F'nin pardon halkanın diye yanlış söyledim. Kümesine kümesine homomorfizmanın çekirdeği deriz arkadaşlar. Homomorfizmanın çekirdeği denir. Çekirdeği denir.
Şimdi e, şurada ikisine baktığımız zaman bakın R'leri R'den A alıyor. E, homomorfizmada işleme koyuyor ve sonuç ikinci halkanın sıfırına gidiyor. Burada hepsi aynı. Sadece bir her sembolümüz var. Bakın burada önemli bir fark şu. Burada hangi elemanı alırsak alalım hepsi sonucu sıfır S oluyor. Ama burada her eleman için geçerli değil. Bunu her eleman sağlamak zorunda değil. Bazı elemanlar sağlayabilir ya da hiçbiri sağlayamayabilir. Yani bunu sadece şey sağlar kesin olarak. Mesela F sıfır R, yani birinci elemanın e, halkanın sıfırını alıp işleme koyduğun zaman ikincinin sıfırına, yani bu kesin zaten e, bu çek F'in elemanı oluyor. Bunun haricinde başka eleman da olabilir de olmayabilir de. Yani burada A elemanları bunun haricinde olacak diye bir şart yok. Ama varsa ve bu elemanların oluşturduğu kümeye çek F deniyor. Ama burada bütün elemanlar arkadaşlar sıfır S'ye gidiyor. O zaman şu mantıkla şunu söyleyebiliriz. Sıfır homomorfizmada e, aynı zamanda çekirdek F'i tüm elemanlar oluşturur. Evet, çünkü tüm elemanlar sıfır S'ye gidiyor. Öyleyse çekirdek F'in içindeki elemanlar R'nin bütün elemanlarıdır. Umarım farkı anlamışsınızdır. Ee, böyle bir fark var aralarında. Şimdi homomorfizma ile ilgili bir örnek göstereceğiz. Ardından videomuzu sonlandıracağız. Evet arkadaşlar, örneğimiz şu. Bizden bir e, bize bir küme veriyor. Fonksiyon veriyor, pardon. Halka veriyor. Ve bunların izomorf, e, homomorfizm olduğunu göstermemizi istiyor bu F'nin fonksiyonu. Şimdi F A artı I B'yi alıyor arkadaşlar. Bakın kompleks bir sayıyı bir iki çarpı iki tipindeki matrise götürüyor. Bu şekilde tanımlı. Tanımlı. Ee, F kompleks sayılardan elemanları reel sayılar olan iki çarpı iki tipindeki matrisler kümesine ile tanımlı F'nin homomorfizma olduğunu gösterin. Olduğunu gösterin. Şimdi arkadaşlar gözünüzü korkutmasın. Kompleks sayılar, işte matrisler kümesi falan. Gayet basit. Şimdi burada soru şeyi söylememiş. Yani bunların hangi işlemlere göre e, halka olduğunu söylememiş ama ben şurada belirteyim. Kompleks sayılar şu şekilde bir halka ve iki çarpı iki tipinde elemanları reel sayı olan e, şeyler, E, matrisler de şu işlemlere göre bir halka oluşturuyor. O zaman birinci işlem birinci işleme, ikinci işlem ikinci işleme girecek şekilde bir şey seçmem lazım. Şimdi şöyle seçeyim. İlk başta her Z bir, Z iki eleman kompleks sayılar için. Çünkü birinci kümem kompleks sayılar. Burada da e, Z bir A artı I B olsun. Ve Z iki'm de C artı I D olsun arkadaşlar. Bu şekilde seçmiş olayım ben bunları. Şimdi için I ne yapmam gerekiyordu? F Z bir artı Z iki'nin F Z bir artı F Z iki olduğunu göstermem lazım. Bakın bu artı bunun artısı, şu artı da şu şuradaki artı. Yani bu değişebilir. Şimdi o zaman ben e, F Z bir artı Z iki'yi düşüneyim. Ne olur? Kompleks sayılardaki toplama işlemle, işlemlerinden F Z bir artı Z iki A artı C artı I B artı D. Şu şekilde. Bunda ben e, matrislere gidiyor. Çünkü fonksiyonumuz o şekilde tam, tanımlanmış. A artı C, ondan sonra B, yani ikinci elemanın B artı D, sonra eksi B eksi D, sonra yine A artı C. Şimdi ben bunu şuradan devam edeyim çünkü sığmayacak. Şu ilk elemanları ve ikinci elemanları ayırır, ayırırsam, çünkü matrislerin toplamaya göre bu şekilde birleşme özelliği olduğunda ayırabilirim. Yani A, B, eksi B, e, A artı, sonra ikinci elemanlara bakın. C, D, eksi D, C diye ayırdım. Bakın arkadaşlar şu Z bir değil mi? Evet. Şu Z iki değil mi? Çünkü bakın Z biri nasıl yaparım? A, B, eksi B, A şeklinde. Evet. Z ikiyi almış olsam burası C olacak. Ee, şurası ikinci eleman D. Sonra eksi D, C. Evet. Çünkü e, Z iki C artı I D'ydi. E, bu da F Z bir artı F Z iki oldu. Tamam. Birinci aksiyomum sağlandı. Şimdi ikinciye geçeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci aksiyomum şuydu. F Z bir çarpı Z iki ayrı ayrı F Z bir çarpı F Z iki diye ayırabilmem gerekiyordu. Bakın bu çarpı bunun, bu çarpı da şunun çarpısı. Oradan geliyor. Ee, şimdi Z bir çarpı Z iki şuradan kompleks sayılarda çarpmadan şu şekilde bir şey oluyor. Bunu hani ayrıyeten siz yaparsınız. Çünkü bu şu an konumuzun dışında. Lisede de öğrendiğimiz bir şeydi zaten. Şu şekilde. O zaman F Z bir çarpı Z iki eşittir E, A C eksi Pardon, şöyle F, hatta şöyle sileyim parmağımla. İki parantezimiz var. A C eksi B D, evet, artı I A D artı B C oluyor. Şimdi ben bunu ben bunu e, şu şekilde tanımlı olduğu için birinci elemanım artık şurası. A C eksi B D diye yazdım. Bunu A D artı B C ikinci elemandı. Sonra ikinci elemanın eksilisi, yani e, A D artı B C diye yaptım. Şu da A C eksi B D yine aynısıydı. Çünkü A A eksi B eksi B şeklinde gidiyordu. Şimdi arkadaşlar matrislerde e, hatta şunu şöyle yapmak istiyorum. Şuna bir diyeyim. Buna bir diyeyim. Sonra e, F Z bir F Z iki yapayım. Bakın bunu ayırınca hani direkt görülmeyebilir diye ben bu şekilde yapıyorum. Bu da ne olur? A B eksi B A çarpı C D eksi D C. Bakın matrislerde çarpma A C eksi A D, pardon, e, A C eksi B D. Yani matrislerde çarpma şu şekilde oluyor. Yani bu da şu an konumuzla alakalı değil. Bu da bizim zamanımızda lisede görüyorduk. Şu an e, yok diye biliyorum. Ama sonuçta matematik bölümünde ya da matematik öğretmenliğinde okuyan bir kişinin bu lineer cebir dersinde zaten bilmesi gereken ya da öğrendiği bir konu. E, buradan da bu ne oluyor arkadaşlar? E, A C eksi B D A D artı B C, işte e, bu eksi A D eksi artı B C A C eksi B D. Bakın buna da iki diyeyim. Bakın bu bir iki olduğu, ikiye eşit olduğu için ayrı ayrı yaptım bunları. Yani şuradan da direkt şu şekilde ayırabilirdim. Olduğundan F Z bir çarpı Z iki eşittir F Z bir ayrı ayrı çarpı F Z iki oldu. Arkadaşlar şu an e, ben bunun homomorfizma olduğunu, iki aksiyon var. İkinci, ikinci aksiyonum da sağlandığı için bu F'e C kompleks sayılardan iki çarpı iki tipindeki elemanları reel sayı olan matrisler kümesinin kümesine giden F'ye homomorfizma dedim. Ee, dediğim gibi grup homomorfizmalarından çok e, küçük bir fark var. Zaten onu anladıysak bunu anlamakta sorun yaşamayacağız. Bugün halka homomorfizmaları konusuna giriş yaptık. Daha sonra da bununla ilgili sadece örneklerden oluşan video çekeceğiz. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.